Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Bu videoda Zhilei Zhang Oleksandr Usyk'le karşılaşabilir hakkında sizlere haberleri okuyacağım. Ve ardından da kendi böyle kısa yorumumu yapıyor olacağım. Dilerseniz öncelikle haberin detayını sizlere göstereyim. Zhilei Zhang'in yardımcı menajeri Sky Sports'a konuştu ve dedi ki şu anda dünyadaki ağır sikletler arasında Usyk'ten sonra en iyisi Zhilei Zhang'tir diye söyledi Terry Lane. Ve dedi ki Agit Kabayel'i yenerse mutlaka WBC kemeri için bir şampiyonluk maçını elde etmiş olacaktır diye bir açıklama yapmış. Oleksandr Usyk'le karşılaşma ihtimali yüksek diye söylemiş. Usyk retained his WBC, WBO and WBA belts after a unanimous decision win over Tyson Fury in their rematch this month and is yet to reveal plans for his next fight. Yani burada da diyor ki Usyk WBC, WBO ve WBA kemerlerini kazanarak tekrar, yani Tyson Fury'e karşı tekrardan savunaraktan gelecekteki maçları için planlarını yapıyor diye açıklamaya var burada. Zhilei Zhang 22 Şubat'ta Agit Kabayel'le karşılaşacak. Zor bir maç olacak diye söylemiş Terry Lane. Eğer Agit Kabayel'i yenerse tekrardan top 10 bir ağır sikleti yenmiş olacak ve şu anda Usyk'ten sonra en iyi ağır siklet durumuna gelecek diye söylemiş. There is no question that should earn him a world title shot. Bu da diyor ki eğer hani Agit Kabayel'i yenerse bu da ona dünya şampiyonluk maçı fırsatını kazanmak anlamına gelecek demek istiyor. Zhang propelled himself back into title contention with a stunning knockout victory over Deontay Wilder, the former WBC champion, in June. Haziran ayında Deontay Wilder'ı harika bir şekilde knockout ederekten kendisini tekrardan ön plana çıkarmıştı Zhilei Zhang diye söylemiş haberde. Alman kökenli Kabayel Zhilei Zhang'in önünde planlarını bozmak için duruyor ve kendisi yenilgisiz bir boksör. Harika şekilde Aslanbek Makhmudov'u ve Frank Sanchez'i durdurdu diye söylemişler.
Being world champion has been Zhilei's aim from day one. We will work to make that happen in 2025. Yani diyor ki dünya şampiyonu olmak Zhilei Zhang'in ilk günden beri hedefinde olan bir şey ve bunu 2025'te yapacağız diye söylemiş. If the Zhang Kabayel winner is made to wait for a world title fight, Britain's Anthony Joshua could even be part of their future plans. Yani burada diyor ki Agit Kabayel'i yenerse eğer İngilizler Anthony Joshua ile beraber karşılaştırabilir yani diye söylemişler. Gelecek planlar arasında var. Ama Joshua 6. sırada olduğu için WBC tarafından daha fazla maç yapması gerekiyor ki bu tarz maç hakkını elde edebilsin diye Mauricio Süleyman da açıklama yapmış. Evet, haberler bu şekildeydi. Şimdi şöyle ben kendi sizlere yorumumu yapmak istiyorum. Tabii ki WBC tarafında Zhilei Zhang evet Agit Kabayel'i yenerse zaten Oleksandr Usyk'in rakibi olma durumuna gelecektir. Çünkü interim kemer ona geçecek. Diğer taraftan Zhilei Zhang WBO'nun contender'ı durumunda 15 Aralık'ta açıklanan listede şu anda Zhilei Zhang birinci sırada bulunuyor WBO'da. Tabii ki WBO'nun şu anki şampiyonu Joseph Parker. O da Daniel Dubois ile karşılaşacak. O da yine interim kemerini kullanaraktan rakibi olabilir Oleksandr Usyk'in. Ama yine de Zhilei Zhang de contender durumunda bir numaralı rakip durumunda olduğu için onun da şampiyonla karşılaşma hakkı olabilir yine WBO tarafından. Ama WBC'de şu anda kendisi 3 numarada bulunuyor ve bu maçı kazanırsa Agit Kabayel'e karşı dolayısıyla interim kemerinin de sahibi olacak ve artık beklemeye geçecek şampiyonla maç yapmak için. Yani en garanti yol WBC'dir diye söyleyebilirim aslında. Ve Zhilei Zhang da bu yolda ilerliyor. Tabii ki Agit Kabayel'i mutlaka yenmesi gerekiyor. Bana göre bu karşılaşmayı, yani Agit Kabayel'le olan karşılaşmayı Zhilei Zhang kazanacak. Oleksandr Usyk'e karşı neler yapabilir? Onu da söylemek istiyorum. Şimdi Oleksandr Usyk'e karşı boks yapmaya çalıştığınız zaman zaten maçı otomatikman kaybediyorsunuz. Dolayısıyla Zhilei Zhang da gücüne kuvvetine güvenerek gelecektir. Evet, 2-3 round yorulana kadar Zhilei Zhang etkili olabilir ama bu maç Oleksandr Usyk için çok kolay bir karşılaşma olacaktır. İlerleyen roundlarda yorulan Zhilei Zhang'i knockout dahi edebilir Oleksandr Usyk. Dolayısıyla Zhilei Zhang yine de Tabii bu hakkı elde edebilir. Hakkı elde etmesiyle beraber Oleksandr Usyk'le maç yapabilir. Bu maç gerçekten ilginç bir maç olur. İkisi de ters gard boksör. Zhilei Zhang'in maç açısından baktığımız zaman yaşı var. Ama Zhilei Zhang'de belli bir teknik olduğunu da söylememiz lazım. Tabii ki yumruk gücüyle bu işin tek başına olmadığını yine Tyson Fury kanadından da görmüş olduk. Aslında Tyson Fury böyle fazla agresif dövüşmedi ama Zhilei Zhang belki agresif şekilde dövüşürse bir şeyler yapmaya çalışabilir maç içerisinde ama Oleksandr Usyk bana göre çok rahat bir şekilde Zhilei Zhang'i her halükarda yenecektir. Hele ki boks yapmaya çalışırsa Zhilei Zhang zaten Oleksandr Usyk'i kendi oyununda yenme şansı bana göre yok gibi bir şey yani. Evet, sizler bu durumla alakalı neler düşünüyorsunuz? Onları da lütfen bu videonun altında yazmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı mutlaka unutmayın ki sizlere anında bildirim gidebilsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.